Koskoca Napolyon'a ilk yenilgisini tattırmış, Osmanlı'nın neredeyse her bölümünde görev yapmış, yeri geldiğinde padişah fermanı bile dinlemeyen, hatta ve hatta karşısında duranlara karşı acımasız olduğu için Cezzar, kasap ünvanı alan Cezzar Ahmet Paşa kimdir? Cezzar Ahmet Paşa birçok Türk büyüğümüz gibi zekası ve gayretiyle kendi kendini yetiştirmiş bir komutandı. Doğum tarihi kesin olarak bilinmese de yirmi üç Nisan bin sekiz yüz dörtte hayata gözlerini yumduğunda yetmiş ile seksen yaşlar arasında olduğu, bu nedenle bin yedi yüz yirmi dört bin yedi yüz otuz dört yılları arasında doğduğu tahmin edilir. Vidinli veya Nişli olduğunu iddia edenler varsa da Cezzar Ahmet Paşa'nın Bosnalı olma ihtimali oldukça yüksektir. Osmanlı devlet kademesinde çeşitli görevler almış, yeri gelmiş Osmanlı padişahları ile bile ters düşmüş. Trablus, Şam ve Kudüs gibi yerlerde valilik yapmış ve bu bölgelerin güvenliğini sağladığı gibi Osmanlı'nın devlet bütünlüğünü felsefesini benimsemiştir. Osmanlı padişahlarıyla ters düştüğü her konuda haklı çıkmış ve bu yüzden de itibar görüp vezirliğe kadar yükselmiştir. Ancak bu büyük Osmanlı kumandanının tarihteki rolü vezirlik hizmetlerinden çok askeri alanda almış olduğu başarılarla ilgilidir. Osmanlı'nın gerilediği on sekizinci yüzyılda gibi çalkantılı bir dönemde, Orta Doğu gibi sıkıntılı bir bölgede valilik ve kumandanlık yapan Cezzar Ahmet Paşa, bu yüzyılda ortaya çıkan ilk sömürgeci saldırıların karşısında dimdik durmuş ve Osmanlı'nın düşmanlarına karşı lakabının hakkını vermiştir. Napolyon bin yedi yüz doksan sekiz yılında kimsenin beklemediği bir anda sefere çıkarak Kuzey Mısır'a tamamen egemen olmuştu. Kolayca kazandığı bu başarıdan sonra ise Suriye'yi işgale karar vermişti. Napolyon, Mısır'da kalıcı olabilmek için Suriye'nin elde bulunması gerektiğine inanıyor, aynı zamanda Suriye'ye ilerleyince Osmanlı Devleti'nin eli mahkum şartlarını kolayca kabul ettireceğini sanıyordu. Napolyon Cezzar Ahmet Paşa'yı hiç önemsememişti. Napolyon Cezzar Ahmet Paşa'ya, "Nihayet geldim ve şu an kalenin duvarları önündeyim. Bir ihtiyarın geri kalmış birkaç günlük ömrünü almak bana bir şey kazandırmaz. Seninle savaşmak istemiyorum. Benimle dost ol ve kaleyi teslim et." Bu sözler karşısında Cezzar Ahmet Paşa şu cevabı verdi. Allah'a hamdolsun gücümüz yetiyor, elimiz silah tutuyor. Geri kalmış birkaç günlük ömrümüzü de cenklerde geçiririz. Devleti Ali Osman bu kaleyi teslim etmem için beni vezir yapmadı. Ben Boşnak Cezzar Ahmet Paşa'yım. Şehitlik mertebesine ulaşana kadar size bu şehirden bir karış toprak dahi vermem.
Napolyon artık Suriye'yi işgal etme zamanının geldiğini biliyordu. Suriye'yi alarak Osmanlı'yı zor durumda düşürecek ve Doğu'nun tüm bölgelerinin yolunun açılacağını düşünüyordu. yirmi bir bin kişilik bir kuvvetle Yafa'yı zapt edip şehir ahalisinden yaklaşık dört bin kişiyi katletti ve şehri de yağma etti. Nihayet on sekiz Mart bin yedi yüz doksan dokuzda Cezzar Ahmet Paşa'nın müdafaa ettiği Akka kenti önüne geldi. Napolyon Akka'ya kadar çok rahat bir şekilde ilerlemesi etrafta korku uyandırmıştı. Tek bir kişi hariç. Napolyon gene de ününü sıkça duyduğu Cezzar Ahmet Paşa'ya iki kere elçi gönderdi. Ancak Ahmet Paşa elçileri idam ettirmesi üzerine Napolyon şiddet düzeyini oldukça arttırıp ilk hamlede kenti kuşattı. Ardından yirmi dört saat hiç durmadan süren top ateşine tuttu. Akka kuşatması uzadıkça uzuyordu. Ancak yetmiş yaşını aşmış Cezzar Ahmet Paşa'yı yıldırmak pek mümkün olmuyordu. Yeri geldiğinde şehre giren askerlerle bile kılıç kılıca savaşıyordu. Bunu gören askerler gayrete geliyordu. Kolay zaferlere alışmış olan Napolyon için her şey zor duruma düşmüştü. Kaleye ele geçirmeyi bırak, ihtiyar Cezzar Ahmet Paşa'yı yıpratamayacaklarını kabul etmiş ve altmış dört günden beri devam eden kuşatmaya yirmi bir Mayıs bin yedi yüz doksan dokuz günü son vererek geri çekilmeye başlamıştı. Napolyon'un doğuyu sömürgeleştirme düşleri de suya düşmüştü. Eğer Türkler beni Akka önünde durdurmasaydı bütün doğuyu ele geçirmek işten bile olmayacaktı demiş ve kader beni bir ihtiyarın oyuncağı yaptı eklemişti. Ve bu sözler tarihe geçmişti.